Merhaba Metin, hoş geldin. Bugün konumuz toplantı algoritması. Toplantı deyince hepimiz şöyle bir geriliyoruz, değil mi? Çünkü biliyoruz ki o toplantıdan pek bir şey çıkmayacak. Boşa zaman harcıyormuşuz gibi geliyor her zaman. Toplantıların o hiç olmadığı bir dünyayı da düşünemiyoruz. O zaman bu zayıf, etkisiz toplantılardan kurtulmak gerekiyor. Peki nasıl? Sen ne dersin?
Toplantıların verimsiz geçtiği serzenişini hemen hemen her toplantı sonrasında duyuyoruz. Yöneticiler çok toplantı yapmaktan, çalışanlar da yöneticisinin çok toplantı yaptığı için işine odaklanamamasından ve kendileriyle vakit geçirememesinden şikayetçi. Burada her iki tarafın da mutlu olabilmesi için verimli toplantıların ortak özelliklerini tanımlamak faydalı olur diye düşünüyorum. Verimli toplantıların ortak özelliklerinin birincisi amacının net olması. Yani bir şey için toplandığımızda ne yapacağımızı, bunu hangi amaçla yapacağımızı biliyor olmamız lazım. İkincisi katılımcılar burada çok kritik ve hayati önem taşıyor. Bir toplantıya mecbursanız ve gerçekten konu sizi ilgilendiriyorsa katılmalısınız. Eğer konu sizi ilgilendirmiyor da hani sadece haberiniz olsun diye o toplantıya katılırsanız zaten doğal bir verimsizlik ortaya çıkıyor. Toplantılar amaca ulaştığında da sonucu belirlendiğinde de sona ermeli ve bitirilmeli. Maalesef bizim şirketlerde karşılaştığımız toplantıların bir sosyalleşme aracı olarak kullanılması ve toplantı sürelerinin tabiri caizse sündürülmesi gündeme gelebiliyor. Ama toplantı amacına ulaştığında sona ererse verimli bir toplantı olduğundan bahsedebiliriz. Burada tabii alınan kararların takip edilmesi ve sonuca ulaştırılması da çok önemli. Alınan kararların da gerçekleşip gerçekleşmediğini takip etmek verimli toplantının ortak özelliklerinden bir tanesi.
Verimli toplantıların ortak özelliklerinden bahsettin. O zaman her amaca hizmet eden tek bir toplantı türü yok anladığım kadarıyla. Yani yoksa olay çok basit olurdu, değil mi? Kaç toplantı çeşidi var?
Valla aslında tek tip bir toplantı çeşidinden bahsederek konuyu basitleştirmeyi çok isterdim ama maalesef böyle bir basitlik yok. Verimli toplantı özelliklerinden bahsederken de toplantının amaca uygun olması gerektiğinin altını çizdim. Her amaca ve ihtiyaca yönelik farklı toplantı türlerinden bahsetmemiz mümkün. Bunlar nelerdir diye ana başlıklarıyla bahsetmek de istiyorum. Başlangıç toplantıları dediğimiz kick-off toplantıları, fikir geliştirme toplantıları, problem çözme toplantıları, karar alma toplantıları, çeyreklik yani üçer aylık toplantılar ki bu satış şirketlerinde çok sık kullanılır. Bilgilendirme toplantıları, durum güncelleme toplantıları, veri girişi toplantıları, check-in, check-out dönemlerinde özellikle kullanılan bir metodoloji. Birebir görüşmeler ve ekip sinerjisini arttırmak için yapılan birliktelik toplantılarını toplantı çeşitleri olarak sayabiliriz.
Ne kadar çok çeşit var. Bu kadar çok çeşit olduğunu bilmiyordum açıkçası. Toplantıdan toplantıya koştururken doğal bir uyum içerisindeyiz. Yani bu kadar çeşitin farkında değiliz sanırım ama verimsiz olduğunu düşünüyoruz. Bu konuda hepimiz hemfikiriz. Madem toplantılarda o kadar zaman harcıyoruz, bunları daha verimli hale getirsek nasıl olur? Bu mümkün mü sence?
Sohbetimizin en başından bu yana verimlilikten bahsediyorum ama toplantı verimliliğini biraz daha açmamda fayda olur diye düşünüyorum. Bir toplantıyı verimli kılan şeyler nelerdir? Öncelikle toplantının hedefinin belirli olması, zamanının hem başlangıç hem bitiş olarak kesinleştirilmiş olması. Eğer belirlenen süreden önce biterse de toplantı, o süre içerisinde yani öncesinde bitirilmesi, toplantıda belirlenen haritaya sadık kalınması, rotaya sadık kalınması ve katılımcıların aşırı kalabalık olmasından kaçınılması toplantıyı verimli kılan faktörler olarak karşımıza çıkıyor.
Bu verimliliği ikiye katlayan bir başka unsur daha var artık, değil mi? Hani dijital toplantılar çıktı biliyorsun. Bir toplantı odasından çıkıp diğer toplantı odasına girme süresini oldukça kısalttılar. Bir buton ile hemen bir başka toplantıya geçebiliyoruz. Dijital toplantıların da çeşitleri çoktur sanıyorum. Bu konuda ne diyorsun?
Dijital toplantılar hayatımıza bir anda girdi. Pandemi döneminde yapmak zorunda kaldığımız bir şey haline geldi. Yüz yüze olmayan toplantı toplantı değildir anlayışından neden toplantı odalarına tıkılıp kalıyoruz, herkes olduğu yerden toplantıya katılsın anlayışına doğru bir fikir değişikliğine gitti. Dijital toplantı yönetim araçları da toplantıların hızlı yönetilmesine çok kısa sürede cevap verdi ve yardımcı oldu. İhtiyaca göre sadece görüntü aktarımı yapan, grup çalışmasına izin veren, ses kaydı alıp bunu yazı haline getiren birçok dijital toplantı yönetim aracı ortaya çıktı. Amaca ve ihtiyaca uygun olan araç belirlendikten sonra dijital toplantıları da verimli olarak tamamlayabilir ve süreçlerini takip edebiliriz.
O kadar verimlilikten bahsettik. O zaman sende mutlaka verimli toplantının bir formülü de vardır, değil mi?
Sohbetimizin bir çıktısı olarak toplantı bileşenleri arasında bir çarpan etkisi olduğundan da bahsetmem gerekiyor.
<chuckles>
Toplantı bileşenleri nelerdi? Az önce konuştuğumuz. Bir, toplantının amacı, 2 katılımcılar, 3 toplantı kararı ve toplantının sonuçları. Bunlar arasında bir çarpan etkisi olduğu çok açık. Yani toplantının amacı çarpı katılımcılar çarpı toplantı kararı çarpı toplantı sonuçları eşittir bize verimli toplantı formülizasyonunu veriyor. Bu çarpanlardan birinin sıfır olduğunu varsaydığımızda sonucun tamamının sıfır çıkacağını da unutmamamız gerekli. Eğer verimli bir toplantıdan bahsetmemiz gerekiyorsa her çarpanın bir değere sahip olması ve pozitif bir katkısının olması gerekli.
O zaman diyoruz ki öncelikleri belirle, gündeme hazırlan, konudan sapma, karar ver, eylem planını yap ve takip et. Yani adet yerini bulsun diye de ünlü birinin sözünü eklemeden bitirmeyelim oturumu, değil mi Metin? <chuckles> Evet.
Evet, çok güzel olur.
Peter Drucker demiş ki, toplantılar işlerin yapıldığı değil, yapılacağı yerlerdir. Metin, bizi kısa ve öz şekilde aydınlattığın için sana ve bizi sabırla dinleyenlere teşekkür ederiz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.